Selamlar YouTube, kaldığımız yerden devam ediyoruz gibi. Yani çok da bir şey yapmadım açıkçası. Ya videoyu başlattım ben. Disk alanında yer kalmamış. Maalesef eski videoları silmeyi unutmuşum. Yani on bölüm şey filan, on beşinci bölümden falan silmemişim. O yüzden dolayı da haliyle videoda birinci dakikasında kapanmış. Neyse, Allah'tan çok bir şey yapmamıştık. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Ee, şurayı doluyor, doluyordu. Şuraya ufak bir cenaze yeri yaptık. Onun dışında bu cenaze yeri nasıl? Ha, iyi, tamam. Onun dışında ise bakayım. Yani çok bir şey yapmadık aslında. Sadece şuraya ufak bir alt geçit yaptık. Bu alt geçit de kullanılacaktır en yakın zamanda. Buraya neden binalar dikilmiyor? Ben onu anlamadım. Ne diyor? Bu ne lan? Garip, anlamadım. Yani oradan bir tünel yaptık şöyle bağlanan. Ya bir tık uzun yollu olsa da haliyle sıkıntı yok. Aynen, tamam. Ya güzel oldu ya. Bunun etrafından evet. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Sadece şu daha çalışmaya başlamadı. Yani garip, anlamadım. Post office falan diyor ama. Yavaş yavaş insanlar gelmeye başlıyor. Burada kalabalık olması beni memnun ediyor bu yolların. Çünkü yani kullanılmayacak yolları ne yapacağız, değil mi? Buradaki yol bağlantısı, yani bir insan şuradan gelip şöyle bağlanacağına, ta şuraya geleceğini bence şuradan direkt şöyle gelip şuradan direkt şöyle kayması daha mantıklı bence. Bilmiyorum. Şöyledir umarım da. Evet. Evet, güzel trafikler olmaya başlamış. Ee, bu karakol neden çalışmıyor halen bilmiyorum. Burada ofis de olmuyor. Şöyle bir şey yapalım. Burada köprü bence bir tık hoş durdu. Yani şuradaki köprü bir tık küçük. Büyük bir köprümüz oldu. Yani bence güzel de duruyor.
Ee, kargo gemimiz güzel. on beş ton mal sürekli olarak geliyor gidiyor. Ha ben şeye bakmıştım. Demiştim ki hani birkaç bina yapsak. Yani iki tane daha ormancılık yeri yapsak kağıt fabrikamız oluyor. Medikal Üniversitesi, Teknoloji Üniversitesi yapsak bunlardan da üretebiliyoruz. Bir de dört tane daha oil yeri yaparsak. dört tane daha oil yeri yapmamız için bizim oil yerlerimiz nerede? Buraya oil yeri yapmayı düşünmüyorum. Bunu açamayacağız gibi gözüküyor. Bir tane şuraya yaparız. iki, üç tane yapsak dört tane. Hmm, oluyor. Aslında biz şuraya iki tane yapabilirdik. Aslında yapıp boş bıraksak oluyor mu öyle bir şey? Harbi deneyeceğim. Mesela şuraya. Dur, bu, bu değil, bu değil, bu değil. No, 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 no. Bu değil. Şundan bir tane Petrol Üniversitesi. Mesela şöyle yapsam şöyle bir tane. Rastgele bir. Mesela iki. Mesela şöyle bir şey eğer yapsak. Yok, buraya olmaz. Tekrardan şuraya yapsak mesela. Evet, oldu. Bir şey merak ediyorum. Bir de bunu yıkınca gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Evet, araba fabrikası. Yani oyunun bir, bir tık bug'u gibi olmuş ama güzel. Araba fabrikamızı nereye koyacağız? Önemli olan bu. Yani tam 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 oralık yani yer ya. Cidden. Yani buraya al- farklı bir alanında açısım var ama burası bence gayet ideal bir yer ya. Yani hem kullan... Oo, ne oluyor? Ha, trenmiş bunlar ya. Arkadaşlar siz neden ilerlemiyorsunuz? Ya bu yolu abi gel şöyle üç şerit gel. Heh. Bak üç şerit de yaptım siz için. İlerleyin ya. Arkadaki trafik yüzünden ilerlemiyorsunuz. Evet. Hayırlı olsun. Ne oluyor lan? Burada niye ışık var? Evet. Araba fabrikamız çok kötü yerde olmuş. Anno. Vallahi çok kötü yerde durmuş. Vallahi. Yıkalım bir. Tekrardan dikebiliyoruz değil mi? Ha. Evet arkadaşlar, bunu düz bir yere yapacağız.
Ha, burası eğimli abi. Buraya yapmayalım. Hatta biz şunu şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir alan ayıralım biz. Araba fabrikası diye. Yok. Hmm. Şöyle. Yok abi, yola bakmanı istemiyorum senin. Şimdi bu büyük yer bana bakacak. Bu ön taraf hangi taraf ki? Hı. Hı hı. Olmaz. Olmuyor buraya. Buradan vazgeçiyorum. Maalesef. Çünkü bu yol gittikçe eğimli bir yol ve olmayacak yani bu yola. Ee, bu yol evet istediğimiz gibi olmadı ama şöyle bir şey de olabilir. Ee, bunu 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 buraya yapsak araç fabrikası bence güzel de olabilir. Evet. Burasının düz olduğuna inanıyorum. Ve kondurdum. Evet, gayet de düzgün bir alan yani. Evet ve oldu. Burada araç giriş çıkışı yoktur umarım. Yolu şöyle alayım ben. Bağlantıya gerek yoktur diye düşünüyorum. Araç giriş yeri, hah tamam burasıymış, tamam. Burayı da böyle yaptık mı? Evet. Çok da ses çıkartıyor. Kirlilik de yayıyor. Evet, garip. Bu bölümde bir tık <laughs> oyunu kandırarak da olsa yerler yapacağım. İki tane ondan lazım. Yani iki tane şey lazım. Pardon. Aynen. Tamam, iki tane ormanlık yeri yapalım şöyle.
Tamam, şunları yık. Bir de kağıt fabrikamızı inşa edelim. Oo, bu, bu da bayağı büyükmüş. Bu bayağı büyük. Aslında bunu <clears throat> şöyle bir şey yapsak. Şunu aynen. Şunu abi gel. Gel sen gel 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 gel. Ha. Şöyle gelsen. Ha, tamam şöyle yapalım aynen. Tamam. Abi şuradan da bir yol açalım. Küçük yol açalım. Gel abi gel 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 gel. Ha. Evet, çok da güzel oldu. Dumanlar tutmaya başladı. Hocam buradan ne duman? Garip. Bacaları açın. Kağıt üreteceğiz. Güzel oldu ya chat. Bu da bayağı kağıt fabrikası araba fabrikasından daha da şey duruyor. Garip bunu. Hocam burada ne oluyor? Ha, bu yolu ben aynen bu böyle bu yolu ben yapamam haliyle. Şöyle fotoğraf çekelim ya. Şöyle tamam. Evet. Ee, sanayide bir patlama oldu <laughs> nedense. Yani anlayış değil. Aa, şuradan trafik nasıl? Yani yollar evet akıyor, kullanılıyor. Gayet güzel, gayet güzel. Gayet hoş. İsteyeceğimiz şeyler bunlar. Evet, burası da kullan. Abi siz araç çıkardınız mı? Hay Allah. Çıkarmadı gitti.
Ne oluyor lan burada? Anno, ne oluyor? Abi tıkandık, tıkanmışız burada. Aga bu yol niye tıkıldı? Durun bakayım bir. Şimdi amaç ne abi? Sen niye devam etmiyorsun? Bir tane. Şu, dang şu dangalak yüzüne. Yemin ediyorum. Üf, neyse Allah'tan böyle bir şey var da. Heh. Şimdi devam edin. Heh, buralar ne güzel akıyor gidiyor. Heh. Şimdi ilerleyin. Oğlum ilerlesene. <clears throat> Heh. Tamam şimdi açıldı abi. Bunda tıkanacak bir şey yok ki. Şu gavat bak halen duruyor ya burada. Allah oyun dondu. Şöyle bir şey yapalım. Biz buraya ışık yok abi. Işıksız direkt geç. Arkadaşım. Bunlar park halindeydi. Acaba o yüzden mi? Garip, anlayamadım. Garip. Abicim siz neden devam etmiyorsunuz? Yemin ediyorum oyun adamı çıldırtırsın ya. Basın lan. Ya öyle kafanızı yerim. Ya. Ya. Ya ne oldu lan? Şimdi tamam. Burası da tamam. Evet, buraya da çok güzel insanlar geliyor artık yavaş yavaş ve gemi kullanan yollar var mı? Abi gemi çok çok ah, sekiz kişi yani güzel. Bir tane köpek. Hmm. Abi şöyle bir şey yapacağız. Biz üniversite kuralım bir.
Ee, üniversite, üniversite, üniversite. Ama üniversiteye gidecek öğrenci sayısı kaç? Yani genel olarak da gidiyor. Kolej inşa etmemiz gerekiyor. Koleje de insanlar gitmiyor. Kolej, kolej. Koleji büyütsek. Kolej büyük mü ki? Kolej, ha. Abi bunu büyütmeye gerek yok bence. Çünkü neden? Bu buradaki alandaki adamları kapsıyordur. Biz bir de şuraya kolej yapalım. Şöyle abi gel. Kolej. Şöyle dur abi. Heh. Ve iki tane de kütüphane atayım sizin arkanıza. Yol buradan mı lan? Hayda. Dur o zaman bunları döndüreyim. Ne bileyim ya ben ön taraf şeydir diye. Şöyle gel bakayım. Of. Bakayım şöyle bir. Evet. Şöyle. Heh. Size ne oldu? Ha, otoparkı kullanmayacaklar. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi kullanıyorlar mı? Ha biz buraya... Yok ya. Yok yok. Olmadı. Ben ne bileyim ya kolejin öyle olduğunu. Sen şu yolları da yık. Ben kolejin ön tarafına kurduğumda haberim yok ki arka tarafına falan. Şöyle kur. Hah, şöyle kuracakmışız biz. Yanlış işlere kalkıştık. Hay. Tam da ne güzel kuruyordum ya. Hah. Tamam. Kolej dedim böyle olur aga. Bir de yap bunu bin beş yüz. Tamam.
Bir de burada da üniversite var. Aynen. Tamam. Bak yavaş yavaş öğrenciler de gelmeye başlıyor. Güzel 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 güzel. Lan burayı boş yere kullanmayın. Ben buraya üniversite çocuklar gelsin diye buradan <laughs> kestirme yapın diye koymadım. Neyse bu yavaş yavaş dolar. Yani şehrin merkezine de bütün üniversiteleri de doldurmak istemiyorum ama yani şehrin geri kalanında büyük kısmında buraya koyacağımız için açıkçası. Abi ama bu trafiği nasıl halledeceğiz ben de bilmiyorum. Yani burayı çok güzel yaptık. Gayet de büyüdü. Ofisler falan da oldu. Yani çok da gayet güzel oldu ama lakin lakin buranın devamı nasıl olacak Allah bilir. Yani çünkü şunları yıkıp benim eee, şey de yapasım var. Yani büyük halli merkez. Çünkü artık burası çok da küçük durmaya başladı. Yani şuradaki alanlar mesela yarısı şey yarısı ama adalar artık büyük evlerle dolu genel olarak. Bir de küçük marketler oluyor arada. Bilemiyorum. Neyse insanlar da yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Biz bir yandan da ee, ne yapalım? Ah, hapishane. Hapishane inşa edelim. Hapishaneyi de hapishane bir sonraki bölüm inşa etsek daha iyi olur. Bu bölümde bir tık eğitim ağırlık verdik. Madem eğitim ağırlık verdik, biz de buraya yeni teknoloji üniversitemizi koyabiliriz. Değil mi? Oğlum bunun yola bakan taraf hangisi ya? Hah, bak bu böyle o oil rafineri dedi. Lakin, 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 lakin biz bunu şöyle döndürüp aynen şurası. Abi öyle değil ya. Döneceksin, dönecek ha. Hay ananın. Lan oğlum. Adam deli etme. Şöyle dön dön dön. Hah, hah.
Tamam. Ne ne? Kur abi. Bu ne? O kur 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 kur. Çok da güzel oldu ha. Var ya. Mükemmel mükemmel. Perfect. Gene mi yağmur yağıyor lan? Buradan bir bağlantı verdim. Bir de şuradan bir bağlantı vereceğim. Ya o da düz olsun yani zaten şey değil mi? <clears throat> Tamam. Yeni üniversitemiz. Ya burası eğitim merkezi gibi bir şey oldu. Posta merkezi. <laughs> Yani değişik bir yer oldu ya burası da. Bir üniversite burada, bir üniversite burada. Bir tane burada. Bir şey diyeceğim. Oil fabrikasını da oraya koy- koyabiliyor muyuz? Yok yok koyamayız. Oraya sığmaz. Yani. Ha baksana. Ya burada okumaya yavaş yavaş başlayacaklardır diye düşünüyorum. Aslında üniversiteyi yıksam anında başlarlar. Ama e, bu ne? Artı beş yüz kapasite. Hmm. Evet, bir tane öğrenci gitmeye başladı. Ya eğitim yerine de yakın açıkçası. Yani diğer şeyler için. Bunu bir tık daha büyütüp şöyle. Heh, buraya ufak minnak bir göbek inşa edelim. Zaten ormanlık bir alan. Hani o yüzden dolayı da gayet de güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ya burası da güzel oldu. Buradan da giriş var. Mesela kütüphaneye gelmek isteyen adam buradan gelebilir. Ve hatta, hatta ve hatta <laughs> diyerekten şuraya da çok küçük ya oluyor. Dur şöyle bir şey yapalım. Yol. Hah. Şu yoldan bir tane şöyle inşa etsek ne olur ki? Olmaz mı? Olmuyor mu? Böyle <laughs> üniversiteye bağlayalım işte. Burası da böyle dursun ya, bence bir şey olmaz. Kötü mü durdu gibi ama. Abi şunu da şöyle inşa etsek aslında çok güzel olurmuş ama. Sağlık olsun. Evet, insanlar artık buradan bu yolu kullanıyorlar. Yani garip. Ya hem iddiasına üniversitenin de insanlar gelip görmüş olur. <laughs> Neyi görecekse artık. Evet, güzel oldu ya, güzel güzel.
Hoş oldu bence. Evet. Yeni üniversite kurduk. Yeni fabrikaları inşa ettik bu bölümde. Çok da güzel oldu. Bu bölümde sona gelelim arkadaşlar. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Ne oluyor lan? Oğlum ilerleyin işte. Ya illa, illa, illa yani benim yolları büyüyeceksin. Büyümüyor da göt. Dur la. Bu ne la? Bu ne? Ha, beş tane araç fazla mı oluyor? Yapalım şöyle. Çıksın abi, park alanlarına baksınlar ya. Ya bu yol bir tık küçük oldu ama yapacak da bir şey yok. Ee, çözülecek diye umut ediyorum. Çözülmezse nanayı yedik çünkü. Evet. Bu bölümün sonuna geldik. Gelen herkese, gelen herkese, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.